Bakterilerle güzelleşiyor ölümün en lacivert masumiyet dairesisi. Öğrencilerince taciz edilmiş berbat bir ömür lisesi gibi artık üniversiteye hazırlanıyor imparator. Katalizöre bir keşke edasıyla yaklaşan azılı vücut, önemini yitirmiş plastik bir tabut ki içindeki kalıba ve ilahi kalabalığa bütün etlerin hükmettiği şehvetle yalvarmakta. Uzun yol hevesiyle şahlanıyor sürat, sürat kendi dışındaki süratle hayale varmakta. Öyle bir hayal tasvir edin, hayatı ölümle suçluyor ve eğildiği okyanusu içindeki ölü hayvanlarla avuçluyor. İçiyor, içiyor, kana kana, kana yıkıla içiyor. Derin bir oh çekiyor sonra, ardından kaldırıyor başını ve hatırasını, tabiata dönüp, affedersiniz ama yanınızda fazla aşk var mı diye soruyor. Siz bir kelebeğe tutunuyorsunuz telaşla onu incitmeden, kelebek telaşla geldiği tırtıla tutunuyor. İnsan bu. Azat etmek de gerek. Korkmayın, unutuluyor.